Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda tabi yepyeni bir tane kod paylaşacağım. Yepyeni dediğim zaten kod dün oyuna geldi ve ben o kodu, o videoyu çekmeye fırsat bulamadığımdan dolayı kodu sizlerle paylaşamadım. Ama günün ilk videosunda tabii ki de o kodu sizlere göstermek istiyorum. Kod sayesinde hesaplarınıza cevher ödülü alabilirsiniz. Devamında bugün bu videoda sadece kod değil, yepyeni bilgiler var. Evet, Rekortmenler etkinliğinde hatırlarsanız geçenlerde 12 gün, yani toplam 5 gün boyunca buraya gelecek görevlerin tamamını göstermiştim zaten. Artık tüm görevler belli oldu ve görevleri tamamladıktan sonra alacağımız ödüller de belli oldu ayrıyetten. Onların hepsini bugün bu videoda detaylı bir şekilde sizlere göstermeye çalışacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı, yorum bırakmayı, yorumları sağ kaydırıp hype göndermeyi unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Ve şimdi dilerseniz sözü çok fazla uzatmadan ilk olarak kodu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kodu kullanabileceğiniz linki aşağıda açıklama kısmında görebilirsiniz ve o linke tıkladıktan sonra burada olacaksınız. Yapmanız gereken kod kullanım bölümünden e-hesabına giriş yapmanız gerekiyor. Ben hesabıma giriş yaptım. Kullanım kodu bölümüne ekranlarınızda görmüş olduğunuz işte bu kodu yazmanız gerekiyor. Ardından ben robot değilim kutucuğuna tıkladık. Hemen kullan diyelim ve ödül bizleri tabii ki de gelen kutusu bölümünde bekliyor. Hesaba geri döndüğüm zaman gelen kutusu bölümünü sizlere göstermek istiyorum. Tabii XTR05 hesabında kodu kullandım ama şu an XTR17 hesabında alıyorum. İki hesapta da ayrıyetten ben kodu kullandım ama sizler bir hesapta gördünüz tabii ki de. Hemen al diyelim buradan, kod sayesinde hesabınıza alabileceğiniz ödül tam 2000 cevher olacak. Bedava cevher zaten. Cevherleri alalım. Şimdi mağaza bölümüne geçtiğimiz zaman burada ne varmış? Günlük deste paketimiz 3000 puan harcayacağım. Buradan iyi bir kart gelebilir mi? Aşırı merak ediyorum ve bakmak istiyorum tabii ki de. Baktığımda puan durumu bayağı bir güzel ödül aldığımı düşünüyorum. 110 gen kart. Yani bu paketlerde full yola gideceğiz gibi. Hemen ekranlarınızda kim Rosiçki mi? 113 gen. Vay canına, 113 gen hero ile başladık. Rosiçki paketten çıktı. Şimdi bu karta baktığımda gerçek kartı fazla beğenmediğimi sizlere bir önceki videomda söylemiştim zaten. Neden? Çünkü zayıf ayağı 3, sağ ayağı 5, Trivela özelliği falan var. Tabi diğer özellikleri çok iyi. Zayıf ayağın 3 olduğu için ben maalesef bu kartı beğenmiyorum. Baktığımda ekstra hiçbir özelliği de, yani alternatif pozisyonu yok bu adamın. Ben beğenmedim. Yani yalan söylemeyeceğim şimdi. Ama paketten çıkardık tabii ki de. Geri döndüğümüz zaman bakın şimdi. Burada bir tane daha paketimiz var. 103, 109 artı paket. 3000 cevher harcamamız gerekiyor. Ama bu paket oyuna geldikten sonra bilmiyorum. Ben aslında sizlere şu rekortmenler günlük deste paketini açmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü zaten en düşükken 109 gen kart çıkabilir. Buradan ama garanti 110 artı paket, yani en düşükken 110 gen kart geliyor. Bu paketi ne zaman açabilirsin? Rekortmenler etkinliği parça puanı ihtiyacın olabilir. İşte o zaman sizler şansınızı burada deneyebilirsiniz. Tabii pakete baktığımızda burada ben şu an Pele kartın ikinci hafta oyuncularını neden göremiyorum ben burada? Allah Allah.
3000'lik pakette ikinci hafta oyuncuları yok. Saçma bir olay. Yani ben bu paketi hiç kontrol etmemiştim. Normalde burada Pele, Zanetti gibi kartların olması gerekmiyor muydu? 107 artı pakete bak. Bu nasıl oluyor? Diğer pakette yok, bu pakette var. Belki de bu pakette de vardır ama şu an oyunda bir bug, hata falan olduğundan dolayı görmüyoruzdur. Yeni hafta bölümünden hiç kart göremiyorum ben burada. Şimdi neden böyle bir şey olduğunu da bilmiyorum ekstra. Devam etmek istiyorum. 2500 sınırsız deste paketinde bir kez daha şansım deneyeceğim. İyi bir ödül gelir mi? XP görür müyüm? Fazla değil ama 20 XP geldiğini düşünüyorum. 108 gen kart çıkmaz umarım. Yolu gidiyorum, çok güzel. 110 gen kart gelebilir. Bakalım buradan Hollanda bayrağı MOO geliyor. Tottenham takımından düşken bir kart. Yani 110. Oo abi 110 gen kart çıkardığımı sandım ama 111 gen Simons çıktı paketten. Ne kadar da güzel ya. Sen 108 artı oyuncu paketini ne kadar da güzel yapmışsın öyle. Bir kez daha açtığım zaman tamam, bu kez çok az XP aldığımı gördüm. 5 XP falan almış olabilirim. Bakalım buradan aynen 109 gen MDO çıkardık. Yani fena değil. Sınırsız deste paketi de güzel. Bir diğer paket de güzel aslında. Bu etkinlikten ödül almayı düşünen tabii ki de pakette puanları harcayabilir. Geri döndüğüm zaman şimdi kodu paylaştım zaten, envanter uyarısı da almışız ekstradan. Hangi kartı geliştirebilirim? Yani hesapta şu an geliştirebileceğim farklı bir kart. Tamam, Iniesta, Zidane gibi kartlar var tabii ki de. Zidane takımda olduğu için ben Iniesta kartını bir geliştirmek istiyorum. Belki yedekte falan bekler. Hemen Iniesta kartını geliştirdim. Envanter uyarısı gitti mi acaba? Tamam, gitmiş. Burada envanter uyarısı yok. Gelelim şimdi bir diğer bilgiye. Bak, rekortmenler etkinliğine geldiğim zaman şimdi ben bu videoyu bir gün önceden çektiğim için görevlere baktığımda ben burada tabii ki de bir maç kazan, bir Arsenal oyuncusu ile 3 gol at ve yenilmezler ile 3 gol atmam gerektiğini görüyorum. Yarın burada hangi etkinlik olacak bilmiyorum. Sizler bu videoyu etkinlikler yenilendiği zaman izleyeceksiniz tabii ki de. Şu an ekranlarınızda geçen zaten sizlerle paylaştığım Madridista bilgilerini görüyorsunuz. Madridista burada 8. gün görevine yani görevleri söylemişti zaten ama baktığımızda ödülleri burada göremiyorduk. Tabii ki de Sapurit sayesinde artık bizler hem görevleri hem de ödülleri görebiliyoruz. O yüzden Sapurit bilgilerini sizlere göstermek istiyorum. Şimdi bilgiler ekranlarımızda burada tekrardan bizleri söylemiş zaten, yani paketler, görevler, sonra farklı görevler olabilir, görevlerde bir değişiklik olabilir gibisinden not var zaten orada. O yüzden ben tekrardan söylemek istiyorum. Bu görevlerde bazen değişiklikler olabiliyor. Baktığımızda evet, bugün yani benim videoyu çektiğim zaman bir Arsenal oyuncusuyla 3 gol atıyorum ve yenilmezler ile 3 gol atıyorum. Tamam, bu görevi tamamladım diyelim. Ve yarın sizler bu videoyu izlediğiniz gün etkinlikte şu kırmızı kart çevirme olayı olması gerekiyor. 1000 fiş alacağız sadece karşılığında. Ardından bir sonraki gün 10. gün görevine baktığımda ben burada gol yemeden maçı bitirmem gerekiyor.
Kaleci ile 5 kurtar, Buffon ile 5 pas yap diyor ve İtalyan bir kaleci ile 5 pas yap diyor. Yani bu ödüllere baktığımda ekstra olarak 500 fiş alacağım. 200 derece yükseltme puanı ve 100 derece yükseltme puanı. 10. gün ödüllerim bu şekilde. 11. gün ödüllerine baktığımda 6 gole asist yapmam gerekiyor. Karşılığında ödülüm 500 fiş, 300 tabi yıldız biletinde ilerlemek için gerekli olan yıldız bilet puanını alacağız. Ardından Arjantinli bir oyuncu ile 6 gole asist yapmamız gerekiyor. Messi ile 6 gole asist yapmamız gerekiyor. Tamam, Arjantinli bir oyuncu ile 6 gol asisti yaptıktan sonra 1000 cevher alabiliriz ve Messi ile o asisti yaparsak 30 parça puanı etkinlikten alabiliriz. Yani bu ödül burada tabii ki de tekrardan söylüyorum değişiklikler olabilir ama Messi ile asist olayı böyle olursa çok daha iyi olur. En azından Arjantinli oyuncu şu an hesapları kontrol ettiğiniz zaman görebilirsiniz. Messi birazcık zor hesapta. 12. gün görev ve ödüllere baktığımda 2 gol ikon veya hero ile 2 gol atmam gerekiyor. 500 fiş, ödüller aynı zaten, bunu söylemeyeceğim. İsteğe bağlı görevler bölümünde ne varmış? Ödüllerimiz 100 derece yükseltme puanı, 200 derece yükseltme puanı ardından Japon oyuncu ile 2 gol atmamız gerekiyor. 2 gol Japon ikon veya hero oyuncu ile gol atmamız gerekiyor. Burada toplam 300 derece yükseltme fişi alabiliriz. 13. gün ödülümüz, bak şimdi bu görevler mesela Madridista'nın geçenlerde sizlerle paylaştığım videoda yoktu. Yeni görevler bunlar. 13. görevde ne diyormuş bakalım. Bir gol atmamız gerekiyor. Evet, görevi tamamlayacağız. Bilmiyorum artık nasıl olacak bu. Bir gol atmamız gerekiyor. Ardından Serie A oyuncusu ile bir gol at diyor burada. Çok güzel, ligden bir tane oyuncu buluruz zaten. Rafael Leao ile bir gol at. Karşılığında alacağımız ödül tam 1500 cevher olacak. Bilmiyorum artık. Dilerseniz şimdiden Rafael Leao kartını almak için pazardan yani kartı arayabilirsiniz. Son ödüle baktığımızda, son ödül ve göreve baktığımızda toplam 5 gol at diyor burada. 500 fiş, 300 bilet puanı alacağız. 14. gün Bayern Münih oyuncusu ile 5 gol at diyor. 100 derece yükseltme puanı. Son Lewandowski ile tam 5 gol attıktan sonra 1500 derece yükseltme puanını alacağız. Şimdi görevler aslında keşke Bayern Münih değil Barcelona olsa çok daha iyi olurdu. Lewandowski kartı yani pat diye hemen ben bu görevi tamamlamak istiyorum çünkü. Bakalım artık. Neyse, yani alacağınız ödüller, görevler bu şekilde. Şimdi düşündüğümüz zaman hangi kart bizim için daha önemli? Messi kartı gerçi çok da önemli değil. Buffon kartı önemli değil. Derece yükseltme puanı 200 derece yükseltme puanından bahsediyoruz. Yeni gelen görevlerden zaten bedava bir şekilde 200 derece yükseltme puanı alabiliyoruz. O yüzden boşu boşuna Buffon kartını satın almayı ben tavsiye etmiyorum. Messi kartını, yani burada tabii ki değişiklik olabilir. Belki de Messi ile gol attıktan sonra 1000 cevher alabiliriz. Tekrardan söylüyorum, bu tamamen benim kendi görüşüm. Ben kendi hesaplarımda neler yapacağım onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Buffon kartını almayacağım. Artık vazgeçtim. Messi kartını almayacağım. Vazgeçtim. İkon, Japon bir ikon olduğu için zaten Ben o görevi 12. gün görevini tamamlayacağım. 13. gün görevlerinden Rafael Leao kartı yok hesabımda belki. Pazardan satın alabilirim. İhtiyacım olacak. 1500 cevher almak istiyorum çünkü son 14. gün ödüller bölümünde Lewandowski kartının benim hesapta olması gerekiyor. Olmadığı takdirde mağazadan satın almayı düşünüyorum. Çünkü karşılığında 1500 cevher alabilirim. Görevi tamamladıktan sonra tabii ki de ben görevleri sizlerle paylaştım. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Tekrar tekrar ben bunu sizlere söylemek istiyorum tabii ki de. Bak son anda belki herhangi bir görevde değişiklik olabilir. Yine de tamamen karar size kalmış. Benden bu kadar. Videomuz bu kadardı. Kodu kullanmayı unutmayalım. İnşallah kod hala çalışıyordur. Bazen kod süreleri 12 saat falan olabiliyor. O yüzden inşallah çalışır diyorum. Neyse benden bu kadar. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.